Şampuan falan var. Banyo yaparsınız. Ben bir tane aldım. Sadece Yusuf da oyuncak şampuan.
Güzel yufka yemiş.
Adım Ceren Polat, 20 yaşındayım. Bunu sosyal medyada çok görüyordum son bir haftadır. Montlar içerisinden, kıyafetler içerisinden çıkan notları, poşetler içerisinde gelen ama birebir hiç şahit olmamıştım. Burada da kıyafetlerimizi düzenlerken montlarda eşya vesaire kalmasın diye kontrol ediyoruz. Baktığımda küçük bir zarf gördüm. Üzerinde kalpli. Açtım. Bir çocuk yazmış el yazısıyla. Belli bir mesaj içerikli not olduğunu anladım. Ağlayacağımı da düşündüm hemen. Ama nedense içimden bir ses okumam gerektiğini söyledi. Okudum. Küçük bir kız kardeşimiz buradaki depremzedelere moral amaçlı belli cümleler kurmuş. Biz sizin her zaman yanınızdayız. Her zaman burada olacağız. Her zaman yardım edeceğiz tarzı. Ben zaten görür görmez direkt ağlamaya başladım. Gönüllü diğer arkadaşlarıma gösterdim. Hepimiz çok duygulandık. Hani burada olmayan, belki o depremi hissetmeyen bir küçücük bir kız çocuğunun, yani küçücük kalbi olan bir insanın bunları düşünüp, yani başka kendi yaşıtlarını, kendisinden büyük veya küçük birisini düşünüp bu notu bile hazırlaması, yani ne kadar güçlü bir insan, ne kadar güçlü bir millet olduğumuzu gösteriyor. Bilmiyorum, hiç beklemiyordum aslında böyle bir mesaj vesaire. Bana yazılmadı ya da benim akrabalarımdan birine yazılmadı ama o kız, hani küçük kız kardeşimiz bile kaç yaşında hiç tanımadığı bir insana, hiç görmediği, hani varlığından bile önceden haberdar olmadığı bir insana bu şekilde not yazmış. Direkt aklımdan bunu geçirdim. Evet, küçük bir not çıktı. Evet. Evet.
Yani şöyle, sosyal medyada da zaten çok görmüştüm kıyafetlerin içinden, poşetlerin içinden not çıkmasını ama burada birebir hiç şahit olmamıştım. Beklemiyordum da. 4-5 yaş kız montunun içinden çıktı. Başta okursam ağlarım diye düşündüm ama okumam gerektiğini de düşündüm bir yandan. Okudum, arkadaşlarıma gösterdim, burada gönüllü diğer arkadaşlarımıza. Yani küçücük bile kız çocuğunun bunu düşünmesi çok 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 duygusal. Yani hiç görmediğim, ismini dahi daha yeni öğrendiğim bir çocuğun bu şekilde hiç tanımadığı insanları düşünmesi beni, buradaki arkadaşlarımızı, hepimizi aşırı duygusal duygulandırdı. Yani sürekli aklıma geliyor, <laughs> sürekli ağlıyorum. Gördüğüm herkese bundan bahsediyorum. Yani açtığımda ilk önce okumadım ağlarım diye ama sonra okumam gerektiğini düşündüğüm için tekrardan okudum. Zaten okumaya başladığım an gözlerim doldu. Gittiğim her yerde gönüllü arkadaşlarıma, bloklarda, yurtlarda kalan teyzelerimize, ablalarımıza, dedelerimize, herkese bundan bahsediyorum zaten. Hani küçücük not, küçücük, belki 6-7 yaşlarındaki bir çocuğun yazdığı, yani bize gönderdiği, hani belki de bu kimseye ulaşmaz, belki de bu birilerine ulaşır. Hiç düşünmeden yazıp sadece içinden geldiği için koyduğu nota, biz burada onlarca insan duygulandık, ağladık. Öğle aramızda yemek yerken bile ağladık. Yani her aklıma geldiğinde de zaten gözlerim doluyor ki ileride de dolacağını düşünüyorum. Çünkü unutmam. İlk defa böyle bir şey yaşadım. Umarım insanlar hep böyle düşünmeye devam ederler diğerlerine. Umarım milletimiz hep böyle birlik içerisinde olur. Hep birbirlerini düşünmeye devam eder. Bu 7'sinden 70'ine kadar da bu şekilde devam eder.